Bu senin hikayen. Başlamaya hazır mısın? Bilimi en iyilerinden öğrenen, öğrendikçe daha fazlasını isteyen, düşünen, keşfeden, üreten, imkansız gibi görünenleri yapan. Gel yeteneklerini keşfedelim. Kendimizden daha büyük bir şeyi hayal edelim. Burada benzeri olmayan bir yolculuğa birlikte çıkalım. Haydi başlayalım. Çünkü burada yapacak çok şey var. Projelerinde mezun olmak istemez misin? Elektrikli otomobil, insansız teknolojiler, roket, uydu. Sen hangisini yapacaksın? Hangi ödülde ismin olacak? Aldığın madalyalarla bir ülkeye gurur yaşatmak istemez misin? Sonsuz maviliklere bakarken, yeşilin her tonunu avuçlarında hissederken ve nefes alırken şiir yazmak istemez misin? Sen de bize katıl. Hayallerinin ötesine bizimle geçmeye hazır ol. Bu senin hikayen. Unutma, herkes hikayeni dinlemek isteyecek.